Büyük hayalleri olan tüm arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videom birçoğunuzun ilgisini çekebilecek türden. Ve videoma şu soruyu sorarak başlıyorum. Hepinize iyi seyirler. Birini hayatınıza geri döndürebilir misiniz? Evet, birisini hayatınıza geri getirebilirsiniz. Videoyu izlemeye devam edin. Hayat, bağlantılar ve ilişkilerle dolu bir yolculuktur ve bazen çok değer verdiğiniz biri çeşitli nedenlerden dolayı uzaklaşabilir. O özel kişiyi hayatınıza getirme arzusu güçlü bir duygudur ve bunu tezahür ettirme uygulamasıyla başarılabilir. Bu videomda birini hayatınıza geri döndürmenin inceliklerini keşfedip gerçekleştirmeniz için size ayrıntılı adım adım planlar sunacağım. Tezahür, düşüncelerinizi, duygularınızı ve enerjinizi birisiyle yeniden bağlantı kurma arzusu da dahil olmak üzere arzularınızla aynı hizayı getiren güçlü bir uygulamadır. Belirtilmesi yeniden bir araya gelme olasılığını önemli ölçüde artırsa da belirli bir sonucu garanti etmediğini unutmamak önemlidir. Tezahür süreci durumu çevreleyen enerjileri etkileyebilir ve yeniden bağlantı için fırsatlar yaratabilir. Ancak diğer kişinin özgür iradesi ve seçimleri de bir rol oynar. Birini hayatınıza geri getirmek, yeniden bir araya gelmek için doğru koşulları yaratmakla ilgilidir. Ancak sonuçta bu her iki kişinin de katılımına bağlıdır. Birinci adım, kendini düşünme. Başarılı tezahür kişisel farkındalıkla başlar. Bu kişiden ayrılmanın ardındaki nedenleri düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Duygularınızın ve düşüncelerinizin derinliklerine inin. Bu ayrılığa yol açan koşullar nelerdi? Bu durumda nasıl bir rol oynadınız ve bundan ne gibi dersler çıkardınız? Kendini yansıtma netlik ve yön duygusu sağladığı için başarılı tezahürün üzerine inşa edildiği temeldir. İkinci adım, niyetlerinizi netleştirin. Niyetin açıklığı tezahür sürecinde çok önemlidir. Bu kişiye gelince gerçekten arzuladığınız şey nedir? Bir arkadaşlığı yeniden kurmak, romantik bir ilişkiyi yeniden canlandırmak veya aile üyeleri olarak yeniden bağlantı kurmak mı istiyorsunuz? Niyetinizi tanımlarken spesifik ve net olmanız çok önemlidir. Arzularınızı bir günlüğe yazın. Geleceğe dair umutlarınızı dile getirin ve bu sürece olan bağlılığınızı sağlamlaştırın.
Üçüncü adım pozitif görselleştirme. Görselleştirme tezahür dünyasında güçlü bir araçtır. Gözlerinizi kapatın ve hayatınıza tezahür etmesini istediğiniz kişiyi canlı bir şekilde hayal etme sürecine kendinizi kaptırın. Olumlu etkileşimleri, içten konuşmaları ve yeniden bir araya gelmenin mutluluğunu hayal edin. Amaç güçlü duyguları uyandırmak ve arzu edilen sonuca ilişkin zihinsel bir imaj yaratmaktır. Bu görselleştirme uygulaması evrene güçlü, pozitif enerji göndermenize, tezahür çarklarını harekete geçirmenize yardımcı olur. Dördüncü adım, titreşiminizi artırın. Çekim yasası benzerlerin benzerleri çekmesi ilkesine göre çalışır. Bu kişiyle pozitif bir ilişki ortaya koymak için titreşim frekansınızı arzu edilen sonucun enerjisine uyacak şekilde yükseltmelisiniz. Kendinizi pozitiflikle kuşatın. Sevdiğiniz aktivitelerle meşgul olun ve bir şükran atmosferi geliştirin. Titreşim frekansınızı yükseltmeye ne kadar odaklanırsanız yeniden birleşme için gereken pozitif enerjilere karşı o kadar mıknatıslanırsınız. Beşinci adım açık iletişim. Etkili iletişim, ilişkileri yeniden inşa etmenin ve güçlendirmenin temel taşıdır. Kişiye ulaşın ve yeniden bağlantı kurma konusundaki gerçek arzunuzu ifade edin. İletişime empati ve dinleme isteğiyle yaklaşılmalıdır. Açıklığınızı ve anlayışlılığınızı göstererek iyileşmenin ve yeniden bağlantı kurmanın temelini yaratırsınız. Altıncı adım, özür dileyin ve affedin. Uzaklaşmaya giden yol genellikle geçmişteki hataları veya yanlış anlamaları kabul etmeyi içerir. Ayrılıkta bir rol oynadıysanız samimi bir özür dileme fırsatını değerlendirin. Sözlerinizde samimi ve pişman olun. Aynı şekilde yapmış olabilecekleri hatalardan dolayı da onları affetmeye açık olun. Bağışlama iyileşme için güçlü bir katalizör olabilir ve yeni bir başlangıcın yolunu açar. Yedinci adım, yer açın. Diğer kişinin sınırlarına ve kişisel alan ihtiyaçlarına saygı gösterin. Varlığınız ve niyetlerinizle onları çok fazla zorlamak veya bunaltmak tam tersi bir etki yaratabilir. Sabır, tezahür sürecinin önemli bir bileşenidir. Kişiye duygu ve düşüncelerini işlemesi için zaman ve alan tanıyın. 8. adım, ortak ilgi alanları yoluyla yeniden bağlantı kurun. Bağlantıyı yeniden canlandırmak için geçmişte ikinizin de keyif aldığı ortak ilgi alanlarını veya hobileri belirleyin. Bu ortak faaliyetler aracılığıyla yeniden bağlantı kurmak, zamanla zayıflamış olabilecek bağlantının yeniden kurulması için bir köprü görevi görebilir. Belirli bir spora duyulan sevgi, bir hobi ya da ortak bir tutku olsun. Bu ortak noktalar aranızdaki bağı yeniden kurmanıza yardımcı olabilir.
9. adım. Düşünceli mesajlar gönderin. Kelimelerin ilişkiler üzerinde güçlü bir etkisi vardır. İçten bir mesaj veya mektup göndermek, duygularınızı ve niyetlerinizi ifade etmenin son derece anlamlı bir yolu olabilir. Mesajınızı özenle hazırlayın ve karşınızdaki kişiye olan samimiyetinizi ve takdirinizi yansıttığından emin olun. Onlara aşırı baskı uygulamaktan kaçının. Bunun yerine mesajınızın bağlantıyı yeniden kurma arzunuzun gerçek bir ifadesi olmasına izin verin. 10. adım. Ortak arkadaşlar. Ortak arkadaşlar yeniden bağlantı kurma sürecinde değerli bir rol oynayabilir. Aracı olarak hizmet edebilir. Diğer kişinin duygularına dair içgörü sunabilir ve aranızda köprü görevi görebilirler. Uygunsa ilişkiyi yeniden canlandırmak için onların desteğinden ve rehberliğinden yararlanmayı düşünün. 11. adım. Minnettarlık uygulaması yapın. Minnettarlık, olumlu değişimin ortaya çıkmasında güçlü bir güçtür. Bu süreçte ilerledikçe bu kişiyle paylaştığınız ilişkinin olumlu yönlerine odaklanın. Birlikte geçirdiğiniz zaman, yarattığınız anılar ve öğrendiğiniz dersler için şükranlığınızı ifade edin. Minnettarlık sadece pozitif enerjiyi arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda sizi yeniden bir araya gelmek için gereken enerjilerle hizalar. 12. adım. Yeniden birleşmeyi görselleştirin. Görselleştirme tezahür sürecinde tek seferlik bir olay değildir. Bu devam eden bir uygulamadır. Hayatınıza geri getirmek istediğiniz kişiyle olumlu bir yeniden buluşmayı hayal etmek için düzenli olarak zaman ayırın. Zihninizin gözünde ikinizin bir araya geldiğini, neşe, anlayış ve bağlantı dolu anları paylaştığınızı hayal edin. Bunu o kadar net bir şekilde görselleştirin ki sanki çoktan olmuş gibi hissedin. Bu güçlü teknik niyetinizi daha da güçlendirir ve onu evrene yayınlar. 13. adım. Sabırlı olun. Sabır tezahürün temelidir. Bir süre ayrı kaldıktan sonra biriyle yeniden bağlantı kurmak zaman alabilir ve sabrı bir erdem olarak benimsemek çok önemlidir. Acele etmeden veya süreci zorlamadan olayların doğal bir şekilde gelişmesine izin verin. Evrenin zamanlamasına güvenin ve istediğiniz sonucun gerçekleşeceğine olan inancınızda kararlı olun. Birinin hayatınıza geri dönmesi için gereken süre bir durumdan diğerine önemli ölçüde değişebilir. Bu süreç ilişkinin doğası, ayrılığın koşulları ve diğer kişinin anlayışlılığı gibi çeşitli faktörlere bağlı olduğundan sabit bir zaman çizelgesi yoktur. Tezahüre sabırla ve açık bir kalple yaklaşmak önemlidir. Çünkü süreç üzerinde bir zaman çerçevesi zorlamak hayal kırıklığına yol açabilir ve istenen sonuçları vermeyebilir.
Bazı insanlar nispeten hızlı bir şekilde yeniden bir araya gelirken diğerleri için bu haftalar, aylar ve hatta daha uzun sürebilir. Evrenin zamanlamasına güvenin ve tezahür sürecinizde belirtilen adımlara bağlı kalın. Peki kişinizden hareket gelmezse ne yapmalı? Hayatınızda tezahür ettirmeye çalıştığınız kişiden herhangi bir hareket veya tepki göremiyorsanız, sabırlı olmanız ve tezahür sürecinizde özetlenen adımları uygulamaya devam etmeniz çok önemlidir. Göz önünde bulundurulması gereken bazı ek eylemler şunlardır. Daha fazla alan verin. Kişinin duygularını işlemesi ve kendi kararlarını vermesi için daha fazla zaman tanıyın. Çok fazla zorlamak tam tersi etki yaratabilir. Niyetlerinizi yeniden değerlendirin. Niyetleriniz ve arzularınız üzerinde düşünün. İlgili herkesin en yüksek iyiliğini hedef alıyorlar mı? Gerekirse niyetinizi ayarlayın. Kişisel gelişime devam edin. Kişisel gelişiminize ve refahınıza odaklanın. Kendinizin en iyi versiyonu olduğunuzda doğal olarak başkaları için de daha çekici olursunuz. Diğer olasılıklara açık kalın. Belirli bir kişiyi tezahür ettirmeye odaklanırken evrenin hayatınıza getirebileceği diğer fırsatlara ve bağlantılara açık kalın. Profesyonel yardım alın. Durum özellikle karmaşıksa veya duygusal açıdan zorlayıcıysa rehberlik ve destek sağlayabilecek bir ilişki terapisti veya danışmanın yardımını aramayı düşünün. Tezahürünüzü hızlandırmak için ne yapabilirsiniz? Tezahür etmenin herhangi bir kısa yolu olmasa da süreci hızlandırmaya yardımcı olabilecek uygulamalar vardır. Tutarlılığı koruyun. Tezahür tekniklerinizde tutarlı kalın. Düzenli olarak görselleştirme, onaylama ve şükran pratikleri yapın. Olumsuz inançları temizleyin. İlerlemenizi engelleyebilecek sınırlayıcı inançları tanımlayın ve ele alın. Bunları olumlu onaylamalarla değiştirin. Lazer odaklı kalın. Şüphe veya sabırsızlık nedeniyle dikkatiniz dağılmadan niyetinize odaklanın. Ne kadar kararlı olursanız süreç o kadar hızlı gelişebilir. Meditasyon ve farkındalığı kullanın. Düzenli meditasyon ve farkındalık uygulamaları merkezde kalmanıza, sakin kalmanıza ve niyetlerinizle aynı hizada kalmanıza yardımcı olabilir. Ayrıntılı olarak görselleştirin. İstediğiniz sonucu görselleştirirken mümkün olduğunca ayrıntılı olun. Duyguları hissedin, görüntüleri ve sesleri deneyimleyin ve bunları zihninizde olabildiğince gerçek hale getirin.
Sanki yeniden birleştirme gerçekleşmiş gibi davranmak. Arzunuzun zaten yolda olduğu inancıyla hayatınızı yaşayın. Bu da tezahür sürecini hızlandırabilir. Her tezahür yolculuğunun benzersiz olduğunu ve hiçbir garantisinin olmadığını unutmayın. En önemli şey sürece olan inancınızı korumak, sabırlı olmak ve kendiniz üzerinde çalışmaya devam etmektir. Evren çoğu zaman gizemli şekillerde çalışır ve zaman alsa da tezahür süreci harika ve beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Birini hayatınıza geri döndürmek, kişisel düşünme, pozitif enerji ve sabır gerektiren bir yolculuktur. Süreç yeniden bir araya gelmeyi garanti etmese de çok önemsediğiniz biriyle bağınızı yeniden canlandırma şansınızı önemli ölçüde artırabilir. Bu yolculuğun en önemli yönünün kişisel gelişiminiz ve refahınız olduğunu unutmayın. Kişisel gelişime odaklanmak yalnızca size fayda sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sizi hayatınıza geri getirmeyi hedeflediğiniz kişi için daha çekici hale getirir. Tezahür, gerçekliğinizi şekillendirmenizi sağlayan güçlendirici bir uygulamadır ve özveri ve inançla değer verdiğiniz biriyle güzel bir yeniden buluşmaya yol açabilir. Sürece güvenin, evrenin işleyişine inanın ve olumlu açık bir kalp sürdürün. Tezahür yolunda ilerlerken bunun sadece birisini hayatınıza geri getirmekle ilgili olmadığını, aynı zamanda kendinizi ve ilişkilerinizi derin ve güzel şekillerde dönüştürmekle ilgili olduğunu keşfedebilirsiniz.